İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Sizler de inşallah iyisinizdir. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım destekleriniz ve beğenmeleriniz için. Bugün 25 Temmuz Salı günü 2023 arkadaşlarım. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alınır, istemediğinizi evrene salarsınız. Yorumlarınızın hepsini okuyorum, merak etmeyin. Yani vakit buldukça, gördükçe yorumlardan da sizi tanıyorum. Bakalım niyetinizde neler çıkacak. Kuzuyu çevireceksiniz. Karşınızdaki kişiye kuzuya dönmüş vaziyette böyle kuzu kuzu geliyor size. Sesini duyunca içiniz titreyecek. Telefonda sesinizi böyle birbirinizin sesini duyunca aynı duygulara hissedeceksiniz. Anlaşamadığınız burada kişiler var. Bakın, ikna etmeye çalışıyorsunuz. Bunlar sizin kendi akrabalarınız. İkna etmeye çalışıyorsunuz ama bir yerde pürüz çıkartıyorlar sürekli. Siz hayallerinize bu yüzden dolayı kavuşamıyorsunuz. Elimde imkanlarım olsa neler yapacağım diyen bir bayan var. Çok iyi niyetli. Yani yağdıracak böyle sanki akrabasına, çevresine, herkese yağdıracak ama şu anda değil. İmkanlar olmadığı için. Bakın, bir köklü bir aileye siz ya damat olarak ya da gelin olarak gidiyorsunuz. Ya da böyle nasıl diyeyim, bu süreç üzdü mü sizi, bir üzgünlük de çıkmış orada. Ama askıda değil. Bu olacak ama çok da dillendirilmiş artık, duyulmuş bir şeyler. O yüzden dolayı nazara da gelmişsiniz. Ondan bekleme tarihi uzamış bunun. Ama bu köklü aileye gireceksiniz. O hanede çok rahat edeceksiniz siz. Bunlar yıkılmaz, birazcık maddi olarak yıkılmaz kişilere benziyorlar. Yani o yüzden dolayı geçiminiz çok iyi olacak. Sinir, stres, işte inatlaşma, şu bu olmayacak. Herkes ne deniyorsa, ne yapılıyorsa önemli, hemen yapılacak, edilecek, mantıklıysa ona göre kararlarınızı vereceksiniz. Yani bir inatlaşma, terk etme veya kapıyı vurup çıkma olayları olmayacak. Rahatlık olduğu için burada. O rahatlığı bırakmamak için de elinizden geleni yapacaksınız zaten.
Bir genç bir erkeğin haneden gideceğine çok üzülmeye başlamışsınız. Artık iş için mi gidecek, eğitim için mi gidecek, çanta hazırlıyor sanki bu. Sırtında çantası çıkmış. Bir erkek çıkacak gidecek. Onun için üzülüyorsunuz, gitmesini istemiyorsunuz ama mecburiyetlerden dolayı. <clears throat> Yarım kalmış inşaatınız var. Bir yerlerin satılmasını bekliyorsunuz orayı bitirmek için. Yani bir yerden bir para bekleyişiniz var. Yarım kalmış böyle penceresiz, kapısız, kaba inşaatı bitmiş bir yer var. Oraya doğru bakıyorsunuz, kafanız karma karışık olmuş. AŞ harfi. Baş harfi AŞ harfinden bir teklif var. Sırılsıklam görevinden dolayı şapka takan bir kişiye aşık olmuşsunuz. Normalde şapka takan bir kişi bu. Kafasında şapka çıkmış ama görevinden dolayı. Sanki resmi bir yerde çalışıyor. Sırılsıklam aşık olmuşsunuz. Bir türlü cesarete gelip hayatınıza yön veremiyorsunuz. Çünkü böyle sanki ufak bir oğlunuz mu var, kızınız mı var? Bırakıp da belki de emanet edip gitmek istemiyorsunuz. Anneniz de olsa, belki de bakıcı da olsa. Belki de bu yüzden olabilir. Ama harekete geçemiyorsunuz cesaret olmadığı için. Sevilmediğinizi bile bile oturmak o hanede size çok kötü geliyor. Yani sevilmediğinizi bilmek sizi daha çok bitiriyor diyebilirim. Gel bir konuşalım deyip kolunuzdan tutacak, kendine doğru çekecek bir erkek var sizi. Yani ya yolda karşılaşacaksınız ya bir şey olacak. Gel bir kere daha bir konuşalım diyecek size. Sizi böyle para harcamak için zorlayan bir bayan var. Çok zorlayacak. Onu da alalım, bunu da alalım. Size zora sokacak, borca sokacak, dikkat edin. Ama sonu gelecek mi derseniz de birazcık çok sonra. Hemen olmayacak. Bunları aldıkça da daha çok aslında siz aşık olurken o da bir yandan size aşık olmuş olacak yani. Çok fazla harcamaların dozunu kaçırmadan. Yanlış mı yatırım yaptım diyorsunuz. Bir yerde kafanızda soru işaretleri var. Önünüzde 3 seçenek var ama bir tarafa çok fazla bir yatırım yapmışsınız. O yüzden dolayı bununla alakalı ne olacak ne olacak yiyip bitiriyorsunuz kendinizi.
Zayıf bir bayandan çok zarar görmüşsünüz. Bu 30'a varmamış yaşı. 20 ile 30 yaş arası. Çok böyle çok zarar görmüşsünüz maddi ya da manevi. Kariyerinizde etkisi olmuş, özel hayatında etkisi olmuş sizin. Bundan uzaklaşacaksınız. Çünkü menfaat için benim dibimde diye bunları anladıktan sonra geç de olsa uzaklaşacaksınız. Bir erkek uzaklaştıracak sizi ondan. Siz böyle doğru kişiyi bulayım da yuvamı kurayım, kurtulayım istiyorsunuz o haneden, ailenizin hanesinden. Anlaşamadığınız kişiler var demek ki o hanede. Ve ondan sonra her arayışınızda aranızı bozan, gitmenizi istemeyen kişiler var hanenizde kendilerini düşündükleri için. Siz gitmek istiyorsunuz, o olmaz, bu olmaz, vermiyorlar sizi. O yüzden dolayı sizin normal bir evliliğiniz olmayacak. Ya hani böyle bir kendi bildiğinize gidip evleneceksiniz, arkanıza bakmayacaksınız. Çünkü çok zorluklar çıkartan bir aileniz var. Yani canınıza tak etmişlikler var. Anlaşamadığınız sanki bir her gününüz bir eziyet geçiyor gibi hanenizde. Doğru insanı bulduğunuz anda da zaten vermiyorlar. Evlilik konusunda hep ailenizle böyle ters düşüyorsunuz. İsteyenleriniz çok olmuş. Ama aile baskısı var. Her şeyine gelenin mana buluyorlar. Yediğine, içtiğine, keyfine, arabasına, evine, işte ne bileyim aile yaşantısına. Her şeyine mana bulan bir kişi var. Çünkü ailenizde arkası maddi yönden sağlam olduğu için. Ama siz de hizmetlenmenizi de istiyorlar. Niye sizin evlenmenizi istesinler ki? Sizi eğitiminiz bile yarıda kalmış diyebilirim. Yani şu an siz sadece onlara hizmet edip bazı şeylerini yapıyorsunuz onların. Gelmelerini, gitmelerini çalışıyorsanız da paranız onlara yine gidiyor. Bu olaydan sıkılmışsınız aslında. Ondan bir an önce evlenmek istiyorsunuz. Evliliği kurtuluş olarak görüyorsunuz. Sırtınızdan şöyle yoklamış bir kişi var. Nereye gidiyorsun diye. Gitmenizi istemeyecek. Çok çabuk küsüp çok çabuk kırılıyorsunuz, alıngansınız biraz da. Severken bunaltmış bir kişi var karşınızda. Tamam, sevmesine sevmiş ama çok da bunaltmış sizi. Evden dışarı çıktığınız anda büyük bir soluk alıyorsunuz aslında. Size gezmek ve dolaşmak çok çok iyi geliyor.
Şöyle tabağınızda görün. Birinizin ailesi şaşırtacak sizi. İki parçaya bölünecek bir para var. Bir parça bir başka kardeşinize, ablanıza, abinize gönderecek. Birinde bir parça size gönderecek. Sanki o diline hakim ol diyorsunuz karşınızdaki kişiye. Ağzından çıkan kelimeleri farkında bile değil söylerken. Evde yaptığınız bir şeylerden bile takdir görmüyorsunuz. Aslında ev işi çok ağırdır. Yemeğiydi, temizliğiydi, işte onu uğraş, bunu ütüle falan çok çok ağırdır. Dışarıdaki işlerden daha ağırdır. Sizi takdir eden yok. Ne iş yapıyorsun deyip çıkan bir kişi var karşınızda. Hep böyle şey ters düşüyorsunuz. Karşılıklı hislerle evleneceksiniz biriniz. Çok severek. Dikkat çekici pencereler, dikkat çekici çok büyük bir tahtadan bir kapı, çok lüks. Bir yere bunları mı seçiyorsunuz, yaptırıyorsunuz? Böyle sanki sözleşme yapıyorsunuz. Yani eve takılacak şeylerin mi sözleşmesini yapıyorsunuz? Yani dikkat çekici pencereler, kapılar, dış görünüm. Bunlar için büyük bir ihtimal siz bir sözleşme yapacaksınız. Sevip de kavuşamadık deyip böyle dizlerine vurulan bir erkek var. Sevdik de kavuşamadık diyor. Yani üçüncü kişiler bizi birbirimizden kopardı diye. Yıllarca hep içinizde uhde kalmış bir şeyler var. Siz bir kişiyi severken aileniz başka bir kişi istediği için o kişilerle evlenmişsiniz. Sevdiğinizi geride bırakıp ailenizin istediği kişiyle evlenmişsiniz. Ama hep içinizde yıllar geçse de hep o kişi içinizde uhde kalmış sizin. Sanki böyle bir baykuş çıkmış. Yani böyle kötü olaylarımı söylüyor. Sizin enerjinizi düşürmek için mi yapıyor? Yani hep böyle bir kötü hani olmuş şeyleri anlatıyor. Gelişmeleri size bir haber getirip götürüyor bu. Ya da sizin enerjinizi ve moralinizi düşürmek için de olabilir. Boşandıktan sonra bir abla evine ya da kardeş evine geçeceksiniz. Uzun bir süre burada kalabilirsiniz. Belki anne evi, baba evi olmadığı için de olabilir. Kardeş evinde uzun bir süre kalacaksınız.
Almak istediğiniz çok şeyler var ama şu an daha değil. Tam dört dörtlük hepsini alamayacaksınız. Artık toparla kendini de hem bize faydan olsun hem de ailene faydan olsun diyen bir kişi var. Yani karşınızdaki kişiye söylüyorsunuz toparlan artık kendini toparla, birilerine bir faydan olsun diye bir konuşma var sanki aranızda. Birkaç gündür eve kapatmışsınız sanki kendinize. Evden dışarı çıkmıyor gibisiniz. Bakın selvi ağaçları çıkmış. Bir selvi ağaçları var. Bir ya ormana doğru gidiyorsunuz ya da bir mezar ziyaretiniz olacak sizin. Yani bu mezar ziyareti de hani kötü bir şey değil. Sadece ara ara nasıl vakit buldukça zaman gün önemli değildir. Gider ziyaret ederiz. Aynı onun gibi. Uzun saçlı bir bayan sizi düşünüyor. Bunun saçları belinde. Çok uzun. Bayağı bir kendine gelemeyen bir erkek var. Bu ayrılıktan sonra büyük bir üzüntüler geçirmiş bir erkek. Aileniz için <clears throat> aileniz için bir güzellik yapmayı düşünüyorsunuz şu an. Yani birkaç günde olsa bizim için değişiklik olacak. 2-3 günde olsa kalkın bir yerlere gidelim diyeceksiniz. Güçlü olduğunuz için haneden çok seviliyorsunuz. Size değer veriyorlar birinize. Çok çalıştığınız için ve onların isteklerini yerine getirdiğiniz için. Korkusuzca başka bir eve gidip yerleşeceksiniz. Yani burası sizin ikinci eviniz olabilir. Ailenizin evi olabilir. Ama arkanızdan sürekli bir telefon gelecek. Evine geri dön diye veya barışalım diye. Aslında belki kafa dinliyorsunuz orada. Birazcık ayrılık iyi gelecek diye düşüneceksiniz. Belki ondan da olabilir ama arkanızdan sürekli telefon gelecek.
Elden bir bodrum kat veya zemin kat olabilir burası. Elden bunu çıkartacaksınız. Ya bir istemediğiniz yer ya da farklı bir nedenlerden dolayı ya çok eskidiği için de olabilir. Bunu bodrum kat ya da zemin katı elinizden çıkartıyorsunuz. Nasıl bizim ailemizin arasına bu bayan yüzü çıkmış. Bu gelin galiba. Bu nasıl bizim ailemizin içine girdi diye hala kara kara düşünüyorsunuz. Bir de bir kastırmış bir kastırmış kendini. Yani birinizin ailesi çok köklü bir zengin. Karşı tarafta sıfır. Hiçbir şey yok. Bu bizim aile nasıl girdi diye düşünüyorsunuz ama yuvalarını da yıkmak istemiyorsunuz gene. Hiçbir elektrik alınacak hiçbir kelimesi yok. Yani dinlenecek hiçbir kelimesi yok. Uzak duruyorsunuz sadece merhaba merhaba. Çok fazla içli dışlı değilsiniz. Dışlandığını biliyor bu kişi. Yani istemeyerek görüştüğünüzü de biliyor aslında. Çünkü o kendi yaptığı hareketlerle kendini soğutmuş biraz. Yani herkesten kendini soğutmuş. Yani bir misafir hürmetle ağırlanır ama size öyle bir hürmetle ağırlayan olmamış. O yüzden herkes elini ayağını çekmiş gibi. Bir karar aşamasındasınız. Yani şu an evliliğimi devam mı ettireyim? Artık bu iş bitsin mi? Yani oradasınız. Bu yorucu olaydan kolay beri kurtulamayacaksınız. Öyle iki kolay olmayacak. 2-3 ayda bir hemen böyle kafanızın rahatlayacağını düşünmeyin. O süreç şöyle bir 6 ay bir seneyi atlattıktan sonra hiç kimse sizi yıkamaz ondan sonra. O süreci atlattıktan sonra. Hiç bir dönem minnet etmeyeceğiniz kişilere minnet etmişsiniz. Boşanma döneminde. Yani artık oğlunuzun bir yere bıraktınız, kızınızın bir yere baktınız, çalışmaya gittiniz. Yani o sancılı dönemleri hiç unutmuyorsunuz. Yani minnet etmeyecek karşılığını bırakmamışsınız, vermişsiniz, bir şeyler yapmışsınız ama olmayacak şeyler yaşamışsınız. En zorlu dönemlerinizi geçirmişsiniz. Aldığınız hediyeleri sizin bir mesleki hediyeleriniz var. Sanki bir duvar yaptırmışsınız, önünde bir ufak konsol gibi bir şey var, düz sehpa mı? Onun üstünde hediyeler ve aldığınız işle alakalı sizin böyle kapaklı, kutulu, pirinçli bir şeyler var. Ödülleriniz, takdirleriniz. Yani bu ödülleriniz hep oraya sıralı. Çok önem ve değer verdiğiniz şeyler. Ama duvarlarınız komple dolu.
Büyük bir ahize alacaksınız. Çok büyük mekana mı alıyorsunuz, eve mi alıyorsunuz, villaya mı alıyorsunuz? Çok büyük bir ışıklandırması ve görseli de çok süper bir şey. Bir lüksleri gördükçe, lüks hayatı arkadaşlarında, çevresinde gördükçe size dırdır yapan bir genç bayan var. Bekar. Yani biz niye varlık içinde darlık çekiyoruz? Niye miraslar paylaşılmıyor diye sizin başınıza tık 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 doğruları söylüyor. Neden? Çünkü siz satmıyorsunuz, paylaşılmıyor. Sizin yaşayacağınız çok lüks bir hayat var ama başkalarına gidince de böyle bakıyoruz diye kızıyor size. Bizim de hakkımız var yaşamaya diye. Çünkü sizin de boş bir insan değilsiniz. Herkes olması gereken yerde olsun diye mantıklı bir şeyler söylüyor ama siz korkunuzdan dolayı satamıyorsunuz bazı şeyleri. Arkadaş akrabalık bitmesin, işte küslük olmasın diye ama 30 yıl 40 yıldır da sanki bu mirasların başında bekleniyor gibi. Zaten bir tane direkt yıkıldığı anda birisi hemen gidip mahkemeye verecek malla mülkle alakalı. Herkes orada sanki 8-10 kişi bekliyor ayrı ayrı. Aynı düşüncede 8 kişi var. Çok büyük bir pay var ortada da. Sizin görüş ve düşüncelerinizi almak için bir telefonla bir kişi arayacak. Size bir şeyler soracaklar. Sizin düşünceleriniz onlar için çok önemli olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.